Barış Bıçakçı, yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Aydın, Türkiye'de doğmuş bir Türk şair, söz yazarı ve yazardır. Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden biridir. Barış Bıçakçı, Boğaziçi Üniversitesi'nde fizik eğitimi aldıktan sonra müzik ve edebiyat çalışmalarına yönelmiştir. Şairlik kariyerinin yanı sıra müzik alanında da başarılı çalışmalara imza atmıştır. Barış Bıçakçı'nın eserleri genellikle aşk, özlem, melankoli ve toplumsal eleştiriyi işler. Şiirlerinde sıra dışı bir dil kullanır ve duygusal derinliği okuyucuya aktarmak için etkileyici imgelemeler kullanır. Barış Bıçakçı'nın en ünlü eserleri arasında Kırık Şiirler Kitabı, Beni İstanbul'a Götür, Sakin Olmayan Günler İçin Sevgiler ve Gelincik Tarlası yer almaktadır. Eserlerinde kişisel deneyimleri ve toplumsal meseleleri kendine özgü bir bakış açısıyla ele alır. Barış Bıçakçı, dil ve anlatımında duygusal ve lirik bir üslup benimser. Şiirlerinde müzikal bir ritim ve anlam oyunları kullanır, söz sanatlarına sıkça başvurur.